Evet, merhaba arkadaşlar. Pınar arkadaşımızın bir sorusu var, ona cevap verelim. <clears throat> Akma seviyesine kadar suyla dolu taşırma kabının içindeki suyla birlikte toplam ağırlığı G'dir. Bu kaba suda erimeyen katı bir cisim yavaşça bırakılıyor demiş. Şimdi bir cisim bırakılacak. Taşma kabımız tamamen suyla dolu. Taşma seviyesine kadar. Şu andaki ağırlığı G kadar demiş. Daha sonra bu kabın içerisine suda erimeyen katı bir cisim yavaşça bırakılıyor. Kaptan cismin hacmi kadar sıvı taştığı görülüyor. Yani bu kabın içerisine biz cismi bıraktığımızda bu cisim ya askıda kalıyor bu kabın içerisinde ya da batıyor demektir. Hacmi kadar hacimde sıvı taştığı için hacmi V kadarsa ya askıda kalan bir cisim bırakılmıştır, V kadar sıvı taşırmıştır ya da <clears throat> bu cismin tamamı batmıştır. Tamamı sıvı içerisinde alta değecek şekilde batmıştır ve V kadar hacimde sıvı taşırmıştır. Burada diyor ki hacim kadar sıvı taştığı görülüyor diyor. Bu işlem sonunda kabın içindekilerle birlikte toplam ağırlığı G üssü olduğuna göre, yani buradaki duruma G üssü diyelim. Buradaki duruma da G üssü diyelim. Şimdi bunların arasında ne fark olacak ona bakacağız. G üssü olduğuna göre bağıntılarından hangileri gerçekleşemez diye soruyor. Yani G üssü G'den büyük olabilir demiş. Ağırlaşma olması lazım kapta bu ifadenin olması için. Kap ağırlaşmalı. Birinci ifade kapta ağırlaşma olmalı. Kap ağırlaşmalı. İkinci ifade G, G üssünden büyük olamaz. Neden olamaz? Baştaki ağırlığına G demiştik. Buradaki G üssü ağırlığını düşünelim. Mesela buraya bırakılan cisim eğer askıda kalıyorsa ağırlığı kadar ağırlıkta sıvı taşırır. Yani burada G taşan ile G cisim birbirine ne olur? Eşit olur. Yani G cisim eşittir G taşan olur. Bu durumda diyelim ki bu kabın suyla beraber ağırlığı 100 gramdı. Biz bunun içerisine askıda kalan bir cismi bıraktığımızda diyelim ki cismin ağırlığı da G cisim diyelim ki anlaşılması için bu örneği yazıyorum. 20 gram olsun. Bu cismi buraya bıraktığımızda eğer askıda kalıyorsa bu cisim ağırlığı kadar ağırlıkta sıvı taşıyacak. Yani cismin kütlesi 20 gramsa taşan sıvının kütlesi de 20 olacağı için 20-20 olacağı için bu G ağırlığına 20 eklemiş oluyoruz cismi bıraktığımızda. Fakat 20 de taşmış oluyor. 20 gram da taşmış oluyor. O zaman durum yine 100 gram oluyor. Yani ikinci durumdaki ağırlık G üssü 100 olmuş oluyor. Baştaki de 100 gramdı zaten. Dolayısıyla ne oluyor? G üssü eşittir G olabilir. G üssü eşittir G olabilir. Ama G büyüktür G üssü olamaz. Çünkü G üssü dediğimiz gibi sıvı taştıktan sonraki durumda G üssü ağırlığı ya büyük olur G'den ya da G'ye eşit olur. Daha küçük olamaz. Bunu şöyle gösterelim. Diyelim ki burada cismimizin ağırlığı 20 gramdı kütlesi. Sıvının baştaki kapla beraber toplam kütlesi ne kadardı? 100 gramdı. Bıraktığımızda batan cisimlerde, eğer cisim batan cisim ise batan cisimlerde kapta ağırlaşma olur. Ağırlaşma miktarı da G ağırlaşma eşittir G cisim eksi G taşan kadardır diyebiliriz. Şimdi burada bunu verilere uyarlarsak buradaki son durumdaki kütle G üssü olarak verilmiş. Bu sıvının gerçek ağırlığı 100 gramdı. Cismin ağırlığı 20 gram ekledik. Taşan sıvının ağırlığını ne yapalım? Burada G cisim büyük G taşan olacak. Batan cisimlerde durum budur. Batan bir cisim bırakıldığı zaman taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığından küçük olur. O zaman G cisim büyük, G taşan olur. Yani buraya eklediğim ağırlık G cismin ağırlığı taşan sıvının ağırlığından büyük olacak. Taşan sıvı diyelim ki 10 gram taşmış. O zaman buradaki bu G üssü dediğimiz ağırlık ne olmuş olacak arkadaşlar? 100, 120, 10 çıkardık. 110 gram olmuş olacak. 110 gram. Burada ağırlık diyorum ama bunun kütle olduğunu anlayın arkadaşlar. Ağırlık değil bu söylediğim şey. Kütlelerden bahsediyoruz burada. 110 gram olmuş olacak G üssü kütlesi. Yani G üssü burada mesela G'ye eşit olmuştu birinci durumda. Cisim yüzen, askıda kalan bir cisimse G üssü G'ye eşit olur demiştik. Eğer cisim batan bir cisim olursa o zaman da dedik ki şurada görüyorsunuz 110 gram 100 gramdan büyüktür. Yani G üssü büyüktür G olur diyebiliriz. Ama şu durum G'nin G üssünden büyük olduğu durum hiçbir durumda olmaz. Bu cisim yüzseydi eğer yine kendi ağırlığı kadar ağırlıkta sıvı taşırırdı. Dolayısıyla kapta ağırlaşma olmazdı iki durumda. Askıda kaldığı durumda ve yüzdüğü durumda kapta ağırlaşma olmazdı. Peki birinci durumu neden almadık? Yani yüzdüğü durumu neden almadık? Çünkü diyor ki cismin hacminin tamamı cismin hacmi kadar hacimde sıvı taştığı görülüyor. Yani bunun mümkün olması için cismin tamamının batması lazım. Yani ya askıda kalması lazım ya da batan bir cisim olması lazım. Bu iki durumda da hacmi kadar hacimde sıvı taşıyacaktır. Diğer durumda, yüzdüğü durumda sadece şu batan hacim kadar hacimde sıvı taşıyacağı için burada taşan hacim cismin hacmi kadar olmaz. Sadece batan kısmın hacmi kadar olur. O zaman birinci durumu burada elemiş oluyoruz. Kalan şu iki durumu değerlendirmiş oluyoruz. Buna göre de şu sonuçlar ortaya çıkıyor. Ancak G büyüktür G üssü durumu hiçbir durumda olmaz arkadaşlar. Yani burada cevabımız G üssü büyük, G büyük G üssü, bu hiçbir durumda olmayacak bir şeydir diyelim.